Merhaba sevgili İş ve Başarı Programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden İstanbul Kınalıada'dan devam ediyoruz. Aramızda Kasap Saffet e, firmasının işletme sahibi Selçuk Bey bulunuyor. Merhabalar Selçuk Bey.
Merhabalar Güven Hanım, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Öncelikle biraz sizleri tanıyabilir miyiz?
Bizleri tanıyalım derken on üç yaşından beri kasabız.
Çok güzel.
Yaklaşık bundan on yedi sene önce Kınalıada'da böyle geldik, işte Kasap Saffet e, burayı devraldık.
Hı hı.
on yedi senedir burada mes- mesleğimizi icra ediyoruz. Yaptığımız işi seviyoruz.
Evet.
E, damak zevkine önem veriyoruz. Bir de Kınalıada gibi bir yerdeyiz mesela. Burada karşısı gibi değil. Tüm herkesten devamlı aşinasın. Herkesi her gün görüyorsun.
Evet.
Damak zevklerine göre bir şeyler çıkartmaya çalışıyorsun. Onda her geçen gün bir şeyler öğreniyorsun. Bir şeyler katmaya çalışıyorsun. Ee, bir şeyler de yapmaya çalıştık. Güzel, beğeniliyor, yeniyor.
Mesela şurada bir şey görüyorum. Köfte, o galiba burger peynirli bir köfte gibi mi?
Evet, e, cheddar peynirli kaşar köftemiz.
Öyle, öyle bir şeyler var herhalde. Cheddar peynirli. Evet.
Çok e, giden bir ürün.
Mesela burada soğanlı soslu bir şey görüyorum. Çok enteresan, bakın hani çok yerde görmediğimiz şeyler.
O şaşlık, mangallık. Burada daha çok mangal gittiği için.
Yani.
En başta da söylediğim gibi yani burada artık şey olduk.
Evet.
E, küçük bir yer olduğu için, küçük bir camiada olduğumuz için mesela küçük bir kasaba gibi düşünün.
Evet. Hı hı.
Hemen hemen herkesi, ailesini, çocuklarını tanıyorsun.
Ama kimin ne yiyeceğini bilmek o çok enteresan bir şey sevgili izleyenler.
Evet, evet, evet.
Ee, buraya gelen bütün müşteriler bir beyefendi yakından tanıdığı için, kendisini çok iyi tanıdıkları için artık hiçbir şey söylemeden ondan istiyorum ya da şundan istiyorum dediği zaman siz evet şundan şundan mı diyorsunuz?
Evet, evet. Evet, direktmen evet, evet ne kadar istediğini söylüyorlar.
Sadece, sadece kilosunu söylüyorlar, o kadar size.
Biz ne yiyeceğini tahmin ediyoruz, biliyoruz zaten.
Evet.
Ee, o yüzden hemen hazırlığımızı yapıp veriyoruz.
Peki adada daha çok ne yeniyor? Yani daha çok neleri tercih ediyorlar? Hangi etleri tercih ediyorlar?
Hemen hemen hepsi, yani şöyle söyleyeyim ben size. Tezgahta gördüğünüz tüm ürünlerden. Bonfile seven var, yağsız. Daha yağlı yiyen var.
Yani kuzu mudur, dana mıdır?
Daha çok, e, tabii kuzu ürünü daha çok gidiyor. Kuzu tabii mangal olduğu için daha çok soslu hazır ürünler tercih ediyor.
Mangal olduğu için mi daha çok tercih ediyorlar?
Tencere yemeği değil de direkt hemen alıp da e, ızgaraya koymak için alınan ürünler.
Hı hı.
Biz de zaten onları akşamdan hazırlıyoruz. Direkt müşterimiz aldığı gibi mangalını atıyor.
Evet.
Tuzuna kadar her şeyini atıyoruz.
Evet ama duyduğumuz kadarıyla tamam burada birçok ürünümüz var. Ürün yelpazemiz var ama hafta sonu da ayrı menüler çıkartıyormuşsunuz.
Evet. Tabii tabii hafta sonu hafta sonu e, çeşit olarak daha fazla büyük bir çeşit kullanıyoruz.
Özellikle soruyorlar çünkü size. Hı hı.
Yani çöp şişinden en ufak detayına kadar inceliyoruz, köfte, köftesine kadar öyle bir çeşit sunuyoruz.
Köftelerine kadar.
Artı bir şey daha söyleyebilirsem, e, kağıt kebabı evlere pişmiş halde gidiyor.
Tabii buyurun. Hı hı.
Tandır pişmiş halde gidiyor.
Aa, çok güzel.
Tabii yani tabii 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 yani arıyorsun işte bu kadar misafirim var veya altı kişiyiz veya on kişiyiz.
Siz buradan bu hizmeti de veriyorsunuz.
Biz onlara tandırını yapıp pişmiş halde evine kadar gönderiyoruz.